Ve zorlu mücadelede yanımızda Ali var. Ali, ikinci yarı oyuna girdin. Gol yollarını açan isimlerden biri oldun sen. Neler düşünüyorsun maçla ilgili, galibiyet?
İlk önce arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Takım arkadaşlarımı. İyi maçtı. Tabii bir şeyler yine oldu sonunda ama olsun. Güzeldi. İyi maçtı. Ben tebrik ediyorum arkadaşım.
Çok teşekkürler hemen. Ve Kara İbrahimoğlu var Hasan. Muhteşem 4 gol ikinci yarı, neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili?
İyi mücadele ettiğimize inanıyorum. Arkadaşlar da iyiydi. Ya biraz gerginlik oldu ama maçın stresinden dolayıydı. Olsun, tebrik ediyorum arkadaşları da. Takım arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. İyi, iyi sonuçtu. Teşekkür ediyorum herkese.
Çok teşekkürler ve hemen Kaptan Bülent döndük. Kaptanı, muhteşem mücadele. Zorlandınız ama yine farkı açınca ilk yarıda bitti mücadele diyebiliriz. Neler düşünüyorsunuz?
Bizde klasik oldu bu. İlk golü yemezsek açılamıyoruz. Bütün arkadaşlarım da iyi mücadele etti. Rakip arkadaşlar da iyi mücadele etti. Herkesin ayağına sağlık.
Çok teşekkürler. Bundan sonraki maçlarında Vizyon Deri İpekçi Sezgin takımına başarılar diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ ol, teşekkür ederiz. İyi akşamlar.